Değerli dostlar merhabalar. Efendim tekrar bir videoyla daha sizlerle birlikte olmanın sevinci, mutluluğu içindeyiz. Ramazan-ı Şerif sebebiyle videolarımız hep Ramazan-ı Şerif ayında yaptığımız malum mühim bir ibadet, farz bir ibadet, oruçla alakalı. Dolayısıyla insan yaptığı işin kurallarını, kaidelerini bilmek zorunda. Bilmeden eksik oluyor, noksan oluyor. Bir de bundan sevap bekliyoruz. Dolayısıyla efendim çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bir önceki videomuzda Ramazan-ı Şerif orucunu bozmayanlardan bahsettik. Bununla alakalı 25 maddelik bir bilgi aktardık sizlere. Bu videoda da kalan maddelerimizi efendim paylaşacağız ve orucu bozmayanları böylece bitirmiş olacağız. 26. maddeye gelmişiz. 26. madde yaradan çıkan kan, irin ve benzerlerinin tekrar içeri girmesi. Nasıl olabilir? Olabilir. Bu da orucu bozmayanlardan. Arı sokması orucu bozmaz. Efendim akla geliyor mu? Geliyor. Başa geliyor mu? Geliyor. Peki soru işareti oluşabiliyor mu? Evet, o da oluşabiliyor. Demek ki arı sokması da orucu bozmuyor. 28. Dudaktaki yaşlığı yutmak. Ağızdaki yaşlılığı yutmak da bozmuyordu. Demek ki dudaktaki yaşlılığı yutmak da orucu bozmuyor. Çünkü birisi ağzın içi, birisi ağzın dışı gibi düşünülebilir. O bakımdan bunlar ayrı maddeler halinde zikredilmiş. 29. Banyoda oluşan su buharını teneffüs etmek. Banyo zaten yapmak orucu bozmuyordu. Banyo yaparken oluşan su buharını teneffüs etmek de orucu bozmayanlar arasındaymış. 30. Ele iğne batıp kırılıp kırığının efendim içinde kalması. Deri içinde kalması. Bu da orucu bozmaz. 31. Kulağa pamuklu çubuk sokmak. Yani kulağı temizlemek maksadıyla pamuklu çubuklar var. Bu kulak çubuğu dediğimiz, onlardan sokmak. Hanefi mezhebinde orucu bozmaz ama Şafii mezhebinde bozarmış. Şafii mezhebinde olanların bu hususa dikkat etmesi icap eder.
32. madde, kanayan yere kanın durması için kan taşı sürmek. Efendim 33. maddemiz, ağza gelen yemeği, balgamı, affedersiniz kusmuğu veya baştan buruna gelen akıntıyı yutmak orucu bozmaz. 34. Bel soğukluğu hastalığından dolayı akıntı gelmesi orucu bozmaz. 35. Evi haşere için ilaçlayan kimse ister istemez ilacı teneffüs etse orucu bozulmuş olmaz. Çünkü sakınmak çok güçtür bu durumda. Efendim 36. olarak kulağa sabunlu su kaçırması orucu bozmaz Hanefi mezhebinde. 37. Ağza su alıp çalkalamak veya ağzı yıkadıktan sonra ağızda kalan yaşlığı tükürükle beraber yutmak da orucu bozmaz. 38. madde biraz teferruatlı, buna dikkat etmek icap eder. Hanımını öpenin orucu mezi gelse de bozulmaz. Öperken şehvetlenip cünüp olma ihtimali olursa o zaman bozulur. Cünüp olma ihtimali varsa hanımını öpmesi de mekruh olur değerli dostlar. Buna teşebbüs ve tevessül etmemek lazım. Oruç nefsi frenliyor diyoruz. Nefsine de biraz hakim olmak lazım. Orucu bozacak derecede çok öperse haram işlemiş olur. Çünkü orucu mazeretsiz bozmak haramdır. Ama öperek cünüp olunca kaza gerekir, kefaret gerekmez yine de. 39. Akupunktur kullanmakta orucu bozmaz. Akupunkturun çünkü sadece iğnesi giriyor. Vücudun içine herhangi bir şey zerk edilmiyor. 40. madde olarak çatlak dudağa veya eldeki yarığa krem, tentürdiyot, kolonya veya oksijenli su sürmek. Yalnız burada ifadeye çok dikkat etmek lazım. Eğer açık yaraya sürülen merhemin içeri sızdığı iyi bilinirse oruç bozulur. Ama bilinmedikçe, çok iyi bilinmedikçe oruç bozuldu denilemez. Çünkü burada kesinlik esastır değerli dostlar. 41. İğneli epilasyon yaptırmak orucu bozmaz. İçeriye ilaç gibi bir şey girmedikçe vücuda iğne batırmak orucu bozmuyor. İğneli epilasyonda içeriye ilaç zerk edilmiyor, ilaç girmiyor. Sadece iğne Kıl diplerine sokularak akım veriliyor. Bu şekilde işlem yapılıyor. 42. Kaş, bıyık aldırmak, efendim kasık tıraşı olmak ve epilasyon da orucu bozmaz değerli dostlar. 43. maddemiz, oruçlunun ağzına gözyaşı veya ter girerse bir iki damla gibi azsa orucunu bozmaz. Çünkü bundan korunmak çok zordur. Çok olur da tuzluluğu ağzın her tarafında, her yerinde hissederse veya yutarsa orucu bozulur. Yutmayıp tükürürse oruç da bozulmamış olur. 44. ve sonuncu maddemiz, efendim kuru parmağı ön veya arkadan vücut içine dahil etmek, içeri sokmakta efendim orucu Hanefi mezhebinde bozmaz. Kuru parmağı. Ama daha önce zikrettik. Yaş olursa orucu bozar. Efendim yine Şafii mezhebinde de kuru parmak da orucu bozar değerli dostlar. Efendim bir videonun daha böylece sonuna geldik. Allahu Teala'ya emanet olunuz. Hoşçakalınız efendim.